Hepinize selamlar sevgiler dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Geldik abiler, neredeyiz? Yine efsane oyun Sweet Bonanza 1000'in başındayız dostlar. Mekandayız, evimizdeyiz. Her zamanki yerimizdeyiz. 1000 TL'den dalışımızı gerçekleştirelim. Tane tane yürüyüp toplu halde vurmaya çalışacağız dostlar. Haydi bakalım, aslan parçası Bonanza. Şansımız bol, kazancımız çok olsun. 100x'ler, 1000x'ler havada uçuşsun. Slot vurkaçtan hepinize de selam olsun dostlar. Bakalım sağlam dalacağız, sağlam kaçacağız dostlar. 1-2 gündür Bonanza ile aramız iyi. Umarım bugün de kılçıksız ayrılırız şuradan. Paramızı kaptırmadan. Yaşayıp göreceğiz abi. Hoppala gel. İlk elden kalpleri yakaladık. En azından eksiyle başlamadık abi. Eksiyle başlamadık. 1-3-5 yapacağız.
Üzgünüm, anlayamadım.
Anlarsın abi, anlarsın. Haydi aslanım. Gözünü seveyim, uğraştırmadan patlatalım gidelim şunlara. 4 spin kaldı. Ulan bahisi verseydim bari. Artı 5 mi geliyor? 1000x mi geliyor? 100'e tamamla. O da olmadı. Yardırmaya devam. 5000. Gönder bakalım. Haydi 1000x. Sağlam bir combo. Yanına 1000x'i konduracaksın. Kaçıp gideceğiz abi. Bak mesela buraya indirsen konuyu kapatırız. Şu 3 haneli rakamları görelim artık ya. 3 haneli kazançları görelim abi. Artı 5 oğlum. Son spin de gel be.
Haydi 1000x. 10 spin var lan, bir hareket yapman lazım. Temizle. Patlat 1000x'i. Uf, nerede durdu lan? Karpuzlar, yeşiller. Hadi be. Olsun. Olsun, güzel güzel. İlk 1000x'i aldık. Bir takla da atsaydı uğraşmadan kaçardık ha. Olsun. Var mı devamı? İlk 1000x en azından boşa gitmedi. 4 spin hadi. Kalpler kalpler. Son spin. Güzel oldu, hadi aslanım. En azından boşa gitmedi her zamanki gibi. 2000. Gaza gelmek yok. İkincisini uçuralım oğlum. Şuraya atsam mesela. Burası da olur. 1000x be oğlum. Of, 100'e tamamla bari. İyi patladı ama fıs. Haydi koçum. 50'ler 100'ler. Lan durma be. İki tane şeker attı kesti. 4000. Hadi lan 4000, umudumuzsun oğlum. Oyunun fişini sen çek.
1000. Atsa bitti olay. Gel bakalım artı 5. Sonda gelene bir şey demeyiz abi. Başta atmasın. Hadi. Kaçırdık anasını satayım. Kaçırdık. Ulan patlasaydı olay bitmişti ha. Patlasaydı olay bitmişti abi. 6. Döndük dolaştık yine başa. Ulan iyi başladık, iyi bitir işte be. Hiçbir şey veremedi lan. Şuraya bak. 6000 girmişiz, verdiği paraya bak. Bir geri vites daha yapalım. Bu sefer tek tek yürüyelim abi. Hadi koçum. Durdu lan. Oyun durdu anasını satayım. Tam 10.000 lira bir artıya geçtik ana. Hemen çekti fişi. Umarım ikincisi boş bir yere düşmez. Gönder bakalım. Hiçbir şey yok lan.
Şuraya bak lan. Son. Hay babanın avradını senin ya. İyi ki bir 1000x verdin ha. Hepsini geri bıraktık. Fıs. 4000'den bile hayır yok. Bakar mısın? Erkenden durdu oyun ya. Anasını satayım, nereye geldi? Bak kasanın yarısı gitti. Hadi be koçum, hadi be aslanım. Kaptırmayalım paramızı. Lan iki tur yapman lazım. İki tur yapman lazım ya abi. Lan ne puşluk yapıyorsun sen be. Bekle bekle, bomboş yere düştü yine, görüyor musun? Şimdi bekle ki 1000x atsın abi. Bekle ki 1000x atsın şimdi. Bir yerde bırakması lazım artık kendini. Üçüncüsüne bitirelim şu işi. İki tane 1000x aldık, elimize sayıyoruz. Hadi koçum. Ver be aslanım.
Oyun kendine gelene kadar biz patlayacağız ha. 3000. Ah be oğlum, ah be oğlum. 95 boş. Son spin. Vay arkadaş. 4000. Ulan umudumuzsun be, yap işte. Haydi 1000x. Haydi 1000x. Düzgün bir yer oğlum. Abi ekrana bak ya. Ekrana bak ya. Bitir artık şu işi ya. Abi 3 oldu anasını satayım be. 3 oldu 3. Vicdansız oyun 3 oldu. 3 tane 1000x aldık. 3'ü de dandirik dandirik yerlere düşüyor ya. Ulan şunu bir iki katını gösteremedik be. 3 tane 1000x almışız. Hala eksideyiz, hala eksideyiz. Ne inat çıktım be. Ulan bu kadar 1000x'ten sonra atacak mı bakalım.
Allah'ım arkadaş. Yükseltmek istemiyorum. Gel lan. 7000 anasını satayım gel. Bitir. Ananı eşek kovalası senin değil mi? Durduğu yere bak ya. 1000. 3 tane aldık 3. Dördüncüsünü de bitirelim bari. Son 2. Bahis bile çıkmıyor. 1000. Ananı iş, tövbe estağfurullah ya. Üf, İşimiz zor. İşimiz zor abi, işimiz zor. Bakalım gelecek mi? 3 taneden sonra atarım bakalım. Lan şu 2000'den yine vururuz ha. Mavi. İstesin buradan yine vururuz be. Bir komboya bakar. Hadi oğlum. 4 spin. Kendine gel artık, kendine. Of of of. Olmadı olmadı olmadı. Son 2. Yeşil bin yapar mı? Fıs. Lan basıyoruz basıyoruz boş ya. Bir kere yalandan bir 1000x veriyor. 10 kere geri alıyor abi. Verdiğinde de bir şey alamıyoruz ki doğru düzgün. Yerimize saydırıyor be. Hadi be aslanım. Hadi be koçum. Dördüncüsü gelsin. Dördüncüsü gelsin. Al sana 4. Anasını satayım. Daha da bir bok olmaz. 5 tane 1000x gördük. Daha da bir şey olmaz abi.
Hay şansımıza tüküreyim. Şuraya indirmedim vicdansız. Bak pembeyi bile vermiyor. Pembe al. Kaç oldu bu? Kaç oldu lan bu? 5. 5 tane 1000x ya. 5 5. Lan çıldırmamak elde değil ya. 5 tane 1000x almışız abi. Kasa hala ekside. Kasa hala ekside abi. Deli etti lan. Anasını satayım, bir dünya 1000x geliyor, hiçbir şey yok. Adam gibi yer atmıyor. Bak bak şuraya bir atsa işte mesela. Konuyu kapatacağız. Hep boş yerlere geliyor. Ulan 4000 güldür lan yüzümüzü. Eskiden seninle aramız iyiydi be. Hadi be koçum. Son 2. Olmadı. Son spin. Oy oy. İyi uğraştırdı. İyi uğraştırdı. Bir iki şansımız daha var. İki şans abi. Ulan 5 tane 1000x almışız. Geldiğimiz duruma bak. Ver şurayı işte be. Ver şurayı işte be. Lan 50 ver bari, 100 ver, bir şey ver. Puşt. Patlayan yere çarpan atmıyorsun. Tam uğursuz bir ana denk geldik be. Şuraya bakar mısın? Çıldırmamak elde değil abi. Son 2. Yine yok, yine yok. Yine yok, yine yok. Son şansımız. Ya bu kadar 1000x alıp da şu oyunu bırakmak var ya. Hiç vermese bu kadar zoruna gitmez insan ha. Görüyor musun nasıl kesiyor?
Ayva yedik. Ayva yedik. Atmadı patladık. Atmadı patladık ya. Bu kadar 1000x'te. Sizin ben var ya. Farm yapacağız abi. Başka da çaremiz kalmadı. Ya 5 tane 1000x yakalıyoruz anasını satayım. Hadi bir tanesi boşa gitti. 4 tanesini tutturuyoruz. Ama düzgün bir yere düşmüyor maalesef. Zaten var ya şöyle 2 gün iyi gitmeyelim. 2 gün iyi gitmeyelim. 3. gün patlıyoruz. Ulan yanlışlıkla bir girmez misin? Dünyaları patlattı, şeker yok ortada. Şuralardan bir girebilsek. Bazen böyle uğraşıyorsun, içeri giriyorsun abi, hiçbir şey vermiyor. Şöyle kalp malp bir şeyler yakalasak. Hadi be aslanım. Çevir çevir çevir, bırakma. Of, pembeler kaldı. Hadi. Ulan buradan girsek daha ne isteyelim be? Oğlum dönsene lan. Puh, anan avradını, senin ekranın güzelliğine bak. Şurada patlasa bir iki şansımız daha olacak ha. Al, bu da sondu. Pembe. Pembe lan, yemin mi ettin lan pembeye? Yemin mi ettin lan pembeye? Vay arkadaş ya. Uf, olmadı al. Belliydi böyle yapacağı. Olmadı anasını satayım. 5 tane 1000x al. Gel kasayı sıfırla, iyi mi? Sağ ol.